Selamlar, ben Burak. Özellikle Etsy'de satış yapanlar için bir print on demand yazılımı inşa ettim. Bu yazılımla birkaç tıkla Etsy mağazanız için paylaşıma hazır ürün listingleri oluşturabiliyorsunuz. Yani ürün tasarımı yapıyorsunuz, ürüne mockuplıyorsunuz, başlık, açıklama etiketlerini oluşturabiliyorsunuz. Hızlıca bir demosuna görelim. Yazılım ne yapıyor, nasıl çalışıyor? Bu kısma bir bakalım. Ardından bu uygulamayı neden yaptığımı, kimler için yaptığımı, en sonunda da nasıl yaptığıma değineceğim. Etsy.co'ya girdiğimiz zaman uygulamanın tanıtım sayfası bizi karşılıyor. Bu uygulama ne yapıyor? Şöyle ana sayfayı inceleyerek anlamaya çalışalım. Siz herhangi bir rakip Etsy mağazasının linkini atıyorsunuz. Bu linkteki mağazayı analiz ediyor. Yorumları üzerinden analiz ediyor. En fazla satış alan, en fazla yorum alan ürün listinglerini buluyor. Sonra onların bir benzerini yapıyor. O tasarımların bir benzerini yapıyor. Ardından bu tasarımları mockup'lıyor. Mockup'ladıktan sonra da ürün başlığı, ürün etiketi ve ürün açıklaması oluşturuyor. Böyle bir uygulama. Start free diyerek kolay bir şekilde kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Ben şu an zaten uygulamaya giriş yaptığım için beni direkt panele attı. Şimdi panele girdiğimiz zaman ilk başta bizi bir analiz sayfası karşılıyor. Şu anda uygulama sadece Canvas tablolar için çalışıyor bu arada. O şekilde optimize ettim. Bu ilk versiyonu. Bu videoyu aslında paylaşmamın temel sebebi sizden mümkünse geri dönüş almak. Yani uygulamaya girersiniz, bakarsınız, feedback toplamak istiyorum ki ona göre geliştireyim. Şu anda Canvas üzerine optimize ettim. Dediğim gibi farklı ürünler de geliyor. Çalışmasını yapıyorum arka tarafta. Dolayısıyla Etsy'ye giriyorum. Bana Canvas Wall Art diyeceğim. Bir Canvas mağazası lazım. Canvas hem çok fazla satan bir ürün tipi olduğu için hem de sirkülasyonu yüksek bir ürün grubu olduğu için genelde bu yüzden Canvas'la başladım. Şimdi Canvas Wall Art yaptım. Ship from US diyelim. Kaç mağaza bulacağım? Şöyle çok fazla satış yapan bir mağaza bulmaya çalışıyorum Canvas Wall Art konusunda. Şöyle bir bakalım. Şuradan da bulabiliriz. Okey. Kaç satışı var bu mağazanın? Yani minimum 1000 satışı olsun ki ortaya anlamlı veri çıksın istiyorum. 1.7K, Florida, United States. Mağazanın adını alıyorum. Mates uygulamamı açıyorum ve ilk analizimi başlat diyorum. Mağaza adını buraya kopyalıyorum. Ardından ürün tipini seçiyorum ve analiz et diyorum. İlk defa analiz ettiğim için bir bilgilendirme pop-up'ı çıkıyor. Ben bunu don't show this again diyeceğim. Bir daha çıkmasın. Tamam, mağazayı analiz etmeye başladı. Birkaç mağaza daha ekleyeceğim o analizini yaparken. Şöyle 3.6K, okey. Bunu da alalım. Analizimizi yapalım. Start analiz diyeceğim. 5.7K, okey. Güzel güzel mağazalar bulduk tekte. Güzel oldu. Dreamflick yine 4.7K. Bunun da analizini gerçekleştirelim.
Sanırım bu kadar yeterli. Şuna bakalım. Buna hiç bakmaya gerek yok. 13 satış yapmış. 37K. Bu enteresanmış. Buna da bir bakalım. Bakmaktan zarar gelmez. Okey. Şimdi bazı mağazaların analizi tamamlandı bile. View Analiz butonuna basacağım. Bastığım an artık bana ürünlerin yorumlarını çekiyor bir defa. Yani bu mağazanın tüm yorumlarını çekiyor. Çektikten sonra bunları tarihe ve ürüne göre kategorize ediyor. Böylelikle ben hangi ürünün en fazla sattığını anlayabiliyorum. Biliyorsunuz Etsy'de halka açık bir şekilde hangi ürünün kaç defa sattığını göremiyoruz. O yüzden biz yorumlar üzerinden bir analiz çalışması yapacağız. Standartta da şöyledir. Her gelen 4 satıştan biri yoruma döner. Özellikle satışı yüksek olan mağazalarda bu istatistik çoğu zaman net olarak çalışır. Eğer siz de bir Etsy mağazası sahibiyseniz zaten bu istatistiğe hakimsinizdir. Dolayısıyla biz en fazla yorum alan ürünün en fazla satıldığı teziyle, teorisiyle bu mağazaları analiz ederken yorumları kullanıyoruz. Ki hangi ürünlerin, hangi tasarımların daha fazla sattığını anlayabilelim diye. Bir de ay ay görebiliyoruz. Böylelikle son aylarda trend olan bir ürün varsa, mesela şu ürün son aylarda satmaya başlamış, gördüğünüz gibi 5 tane bir önceki ay yorum almış. Yani aşağı yukarı 20 tane satmış diyebiliriz. Ay ay olduğu için de ay bazında trendleri görebiliyorsunuz. Örneğin geçen yıl son çeyrekte ya da işte babalar günü, anneler günü gibi özel günlerde hangi ürünlerin çok sattığını mağazaları analiz ederek görebiliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Bu tasarım en fazla satan tasarımıymış bu mağazanın. Yine bir bilgilendirme pop-up çıktı. Bunlar daha çok hani uygulamayı tanıtım amacıyla. Ne diyor? Ortalama diyor 3 ila 10 dakika arasında benzer bir tasarım yapar diyor. Don't show this again diyeceğim. Send diyeceğim. Onun haricinde bu da en fazla satan ürünlerden ama bu bir kırlent ürünüymüş. Bize tablo lazım. Aslında şu dikkatimi çekiyor. Son aylarda çok satmış çünkü. Bu mağazadan bunları alalım. Diğer mağazalara bakalım. Bakmadan önce şunu yapalım. Şimdi reference sayfasına geliyoruz. Ben artık bu seçmiş olduğum, analiz sonucu seçmiş olduğum tasarımların benzerini yaptırtabiliyorum. Onu da nasıl yapıyorum? Reference sayfasına geldim. Yani referans aldığım tasarımların sayfasına geldim. Create similar diyeceğim. Burada bunu kare mi, işte dikdörtgen mi yoksa portrait mi, yani dikine dikdörtgen mi yapmak istediğimi seçebiliyorum. Bunu kare yapacağım çünkü ana tasarımda bir kareymiş. Yine bir bilgilendirme pop-up'ı geldi. Don't show this again diyeceğim. Ardından bu da yine bunu da kare olarak oluşturalım. Biraz karışık bir mockup'ı var ama bakalım nasıl sonuç verecek. Diğer mağazalardan seçimlerimizi yapalım.
Bu mağazanın da en fazla satan tasarım buymuş. Bu arada görüyorsunuz, diğer mağazada da deniz kızı satmıştı. Bu mağazada da satmış. Demek ki bu tasarım satıyor. Çok bir şey vaat etmedi bu mağaza açıkçası. Başka bir mağazaya bakalım. Ya da en üstteki deniz kızını en azından alalım. O da son aylarda çok satmamış ama totalde satan. Ha, şu enteresan mesela, şu geçen ay. Hatta geçen ay değil, bu ay 3 yorum almış. Ağustos ayında. Yani daha ayın 7'si bugün videoyu çektiğim tarih itibariyle. O da bir trendde diyebiliriz. Öne çıkmış yani. Tasarım çok da bir şey yok ama enteresan. Tamam, buna bakmıştık sanırım. Aynen, buna baktık, şuna baktık. Deliberate Flow varmış. Bu neymiş? Şuna bir bakalım. Bu da bu mağazanın en fazla satan tasarıymış. Özellikle geçen Aralık ayında, yani son çeyrekte ciddi satışlara ulaşmış. Bunu da gönderelim. Burada ne varmış? Bu bir tablo gibi değil. Tamam, bu mağazadan da bunu alalım biz. Dreamflick, buna bakalım. Burada aman aman bir trend bulunmuyor. Yani burada çok alacağımız bir şey yok bence. Şuna bakalım. Bu evet, bu 37 bin satış yapan mağazaydı. En fazla sattığı ürün buymuş. Son aylarda var mı bir trend, ürün ortaya çıkmış mı? Yani şu aslında bir trend gibi görünüyor. Son aylarda ekstra bir satmış. Bunu gönderelim. Bu arada şunlar da var. Tüm yorumları da görebiliyorsunuz tek tek. Analitik kısmı da var. Burada da aylık bazda mağazanın aldığı yorum sayısını görebiliyorsunuz. Örneğin yine geçen yıl son çeyrek dediğimiz dönemde Aralık ayında 159 tane yorum almış bu mağaza. Aşağı yukarı 600-650 tane satış yapmış diyebiliriz. Geçtiğimiz ayda 73 yorum almış bu mağaza. Genel şöyle bir röntgenini çekebildiğiniz bir sayfa burası. Şimdi reference sayfasına geleceğim. Diğer tasarımları da benzerini yaptırmaya göndereceğim. Ortalama 3-4 dakika sürüyor bir benzer tasarım yapması. Yoğunluğa göre, sunucu yoğunluğuna göre vesaire değişebilir tabii. Henüz ilk versiyon olduğu için orayı çok optimize etmedim ama zamanla hızlanacaktır. Tamam, bunların hepsini benzer tasarım yaptırmaya gönderdim. Şimdi sonuçlar bir gelsin, hepsine birlikte bakalım. Dediğim gibi kaç ürün gönderdik? 2, 4, 6 ürün gönderdik. 24 farklı tasarım gelecek birkaç dakika içerisinde. Onlara birlikte bakacağız. Tabii biz bu tasarımların aynısını ortaya çıkmasını beklemiyoruz. Biz burada benzerlerini yapmaya çalışıyoruz ki burada satan bir formül var. Kullanıcıya güzel gelen bir tasarım var.
Bunun genel tasarım çizgilerini alıp bunlarla hızlı bir şekilde tasarım üretip Etsy'de listinglemek istiyoruz. Bazen bakıyorsunuz Etsy'de bir yıllık mağaza 2000 tane listingi var. İşte her gün neredeyse 5-6 tane listing yapmış. Tabii ben bu kadarını önermiyorum ama yine de bu uygulamayla birkaç saat oturacaksınız. Ondan sonra 30 tane ürün listingi çıkartacaksınız ve sadece listeleyeceksiniz. Yani bir Etsy mağazası açmanız bu yazılım sayesinde 5 saatinizi almayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle design sayfasına gelelim, benzerlerine bakalım. Şu tasarımın benzerlerini yapmış. Şöyle bir görelim. Gayet güzel tasarımlar yapmış. Aralarından bu <laughs> çok iyiymiş. Ben bunu ya bu çok iyi ama eve hangisi gider? Şu bence daha bir estetik görünüyor. Tamam. Şimdi beğendiğim tasarımları upscale edeceğim. Yani kalitesini bir tık daha arttıracağım. Upscale image butonuna bastığımız zaman otomatik olarak 2x upscale edecek yine yazılım. Burada zamanla 4x, 8x, 16x versiyonları gelecek. Şu anda 2x olarak upscale ediyor. Canvas tabloda yeterli oluyor. Bir de 4x, 6x, 8x'i buraya eklemek istemedim. Çünkü upscale dediğimiz ciddi bir maliyet. Ürünler satışa döndükten sonra upscale etmek daha mantıklı bir yaklaşım oluyor. Böylelikle gereksiz yere satmayacak bir ürüne işte 1-2 dolar upscale maliyeti ödememiş olursunuz. Diyelim bu tasarımı beğendim. Tamam. Şuna bakalım. Şunun benzerlerini yapmış. Biraz daha dokulu yapmış. Bence daha da iyi yapmış. Şu hiç fena değil. Tabii solunda sağındaki siyahlıklar burada da varmış. Yani biraz daha dokulu yapmış ama çalışır diyelim. Bak burada enteresan şeyler çıkmış ortaya. Şöyle ana tasarım buymuş. Benzerlerini yapmış. İnanılmaz iyi şeyler yapmış, ortaya çıkartmış. Yani bunlardan şunu çok beğenmedim ama ilk üçü ve bunu da eleyebilirim. Ana tasarımımız buydu. Şu fena değil. Bir de şu mu fena değildi? Şu ikisi güzel. Yani ana tasarımımız nerede? Ana tasarımımız şu. Şunun benzerini yap demişim. Şunu ve bunu yapmış. Bunu da salalım. Şu bence aralarından en iyisi. Tamam. En iyisi dediğim hangisiydi? Şuydu aynen. Upscale image diyeceğim. Yani seçtiğimi bir sonraki adıma göndereceğim. Deniz kızı göndermiştik. Onun benzerlerini yapmış. Okey, bu da gayet iyi. Daha çok canvas wall art tadında yapıyor. Yani biraz daha sanatsal yapıyor. O şekilde ayarladım. Otomasyonu, daha doğrusu arkasındaki promptları o şekilde ayarladım. Şu ya da bu güzel. Bence bu hiç fena değil. Bu gayet iyi. Tamam. Şunun bir benzerini yapmasını istemişim. Çok iyi sonuçlar vermemiş. Burada muhtemelen bir şeyleri algılayamamış. Olabiliyor. Bazen olabiliyor. Henüz en iyi haline değil dediğim gibi. Bir de sonuncusuna bakalım.
Yani bence gayet güzel şeyler yapmış yine. Şu fena değil, şu fena değil. Bu da okey. Ama ben bunu tercih ederdim. Tamam. Şimdi ne yaptık? 4 farklı, 5 farklı tasarımı upscale ettik. Burada upscale ediyor zaten. Şu refresh butonuna tıklayarak da verileri anlık olarak yenileyebilirsiniz. 5 farklı ürünümüz var. Süper. Şimdi burada ben artık bu tasarımlar benim için okeydir. Upscale'e çok hafif bir upscale ettim. Bakalım aradaki farka. Şöyle, hatta hangisi hangisi olduğunu da karıştırmayalım. Tüm sekmeleri kapatacağım. Bu orijinaliydi. Bu upscale edilmiş haliydi. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi çizgileri biraz daha netleştirmiş. Daha böyle keyifli bir hale getirmiş. Dokuyu netleştirmiş. O yüzden ben bunu şimdi create mockup diyeceğim. Şimdi create mockup dediğim zaman da artık tek tıkla istersem 50, istersem 100 farklı tasarıma bunu mockup yaptırtabileceğim. Mockup'layabileceğim yani. Şu anda yazılımda hazır bir 50 tane mockup var sanırım. Kaç tane varmış? 58 tane hazırda mockup varmış. Dilerseniz bunları kullanabilirsiniz. Mesela şuna çok yakışır bu tasarım. Dilerseniz kendi mockup'larınızı da şuradan Mockup Gallery'den Upload PSD diyerek kendi PSD, yani oradan Photoshop'ta Smart objeli, akıllı nesneli bir mockup'ı getirip buraya upload edip kullanabilirsiniz. Mockup'lar bittiği zaman burada product sayfasına gelecek. Refresh dediğim zaman zaten bir dakika bile sürmüyor mockuplaması. 4 tane, 3 tane gelmiş. Refresh diyelim. Başka yapmış mıydık? Ben 5 tane seçmiştim. Show more diyelim. Aynen. Evet. Henüz gelmiş. Tekrar okey, geldi. Şimdi gördüğünüz gibi tasarımımız buydu. Bunu almış. 4 farklı mockup'ın içerisine yerleştirmiş. Ve ne kadarımızı aldı? 1 dakikamızı mı aldı totalde? Ya alın bunu böyle Etsy'ye listeleyin işte. Ben yeşili merak ettim. Hiç fena değil. Gayet iyi bir şekilde çıkmış. Tamam. Şimdi şunu göstereceğim. İstersen ben bu tasarımımı tek seferde 58 mockup'a da mockuplatabiliyorum. Tabii ben bunu önermem. Çünkü bu mockup'ların hepsi bir kredi sonuçta. Arkada bir kredi sistemi var uygulamada. Kredinizden gidiyor ama istersem teoride ben bunu yapabilirim. Create 58 mockup diyebilirim. Yani tek tıkla bu tasarımı 58 farklı mockup'a mockuplatabilirim. Sonra aralarından seçebilirim. Ama doğrudan bu ekranda bence mockuplamak daha iyi olacaktır. Bu tasarıma baktım. Tasarımı açtım. Okey. Bunu mockuplayacağım. Daha landscape mockup'lar lazım buna. Fena gitmeyebilir buraya. Şöyle seçelim. Şunu da alalım. Şunu alalım. Biraz da karşıdan bakan bir mockup lazım bana. Hep aynı tarz oldu çünkü. Neyimiz varmış? Landscape'te. Şunu alalım.
Bu odaya gider mi emin değilim de alalım. Bir de şöyle detayını gösteren bir mockup'ımız vardı. Onu da seçelim. Hı. Şunu da seçelim. Tamam. Create mockup diyeceğim. Create mockup dedim. Diğerlerini de mockuplayalım. En sonunda sonuçlarına bakalım. Bu da deniz kızı olandı. Yine dikine birkaç mockup seçmemiz güzel olur. Şöyle bir dört tane seçelim. Create mockup diyelim. Bu nasıl bir tasarımda? Okey. Bunu da yine şöyle hızlıca dikine portrait mockup'lar seçelim. Şunu da seçelim. Tamam. Bu sağ altta aktif görevleri görüyorsunuz. Yani aktif olarak yazılımda neler yapıldığını görüyorsunuz. Zaten bittiği zaman buradan düşüyor. Tamam, şimdi de ürünlerimize bakalım. Nasıl ürünler yapmış, onlara bir göz atalım. Product sayfasına geldiğimiz zaman yine bir refresh'imizi yapalım. Halihazırdaki tasarımların mockuplandığını görüyorsunuz. Zaten ortalama bir mockup'ı birkaç saniyede yapıyor. Bir mockup'ı, yani bir ürün için 4 mockup yaparsanız muhtemelen bir dakikayı geçmeyecektir. Birkaç dakikaya geçmeyecektir ya da tek tek bakalım. Gördüğünüz gibi zaten gayet şık bir şekilde mockuplamış. Yani hiçbir elle düzeltmeye gerek bile yok. Bunu direkt Etsy listingine ekleyebiliriz. Tabii benim önerim, kendi mockup'larınızı kullanabilirsiniz ama buradaki mockup'lar da hiç fena değil. Yani kendi mockup'larınızı kullanmanız daha iyi olur. Sizin mağazanız için daha iyi olur. Bir de tasarımı ön plana çıkartacak mockup'lar yaparsanız renk uyumlu olarak daha klas durur. Şöyle bakalım. Mockup'lar gelmeye devam ediyor zaten. Bu fotoğrafları indirmek istiyorsanız Save Image diyeceksiniz ve bilgisayarınızda kaydedeceksiniz. Son tasarımımıza da bakalım. Şunu mockuplamıştık. Gayet güzel şeyler ortaya çıkmış. Bu da detay bir şekilde gösteriyor. Gayet iyi yani. Tamam, hatta 6 tane mi yapmışız bunun için? Bunlar da bence bayağı iyi olmuş. Yani kaç dakikalık, 5-10 dakika uğraştık. 6 farklı ürün için listing hazırladık bile. Bitmedi tabii. Şunu da yapacağız. Generate Content butonuna bastığınız zaman ürün başlığı, ürün etiketi ve o ürün açıklamanın ilk paragrafı var ya, orası için ufak bir satış metni de yazacak yine. Yazılım şöyle bir refresh dedik. Title'ımız geldi. Bunun haricinde açıklama, yani o ürün satış metni geldi. Onun haricinde 13 farklı etiket oluşturdu ve Hazır bir şekilde bize zaten bunları veriyor. Şunu generate content diyelim tekrar. Bunun haricinde yine title, açıklama ve text oluşturuyor. Bunları kolay bir şekilde bu arada bulk olarak, CSV olarak, yani Excel olarak export edebilirsiniz. Export CSV'ye bastığınız zaman size bir Excel verecek. Bu Excel ile gördüğünüz gibi ürünün linkini, AI tarafından üretilen ürünün linkini, ardından işte upscale edilen ürünün linkini, title'ımızı, description'ımızı, text'lerimizi, kısaca ihtiyacınız olan her şeyi, mockup'ların tek tek linkini Excel olarak bize veriyor. Dolayısıyla size sadece ne kalıyor? Ürünlerinizi Etsy'de listelemek kalıyor. Evet, yazılım kabaca bunları yapıyordu. Mockup Gallery kısmında yaptığınız tüm mockup'ları geçmişe dönük görebilirsiniz. Mockup Library kısmında dediğim gibi upload PSD yapabilirsiniz. Bir help kısmı var. Burada da size sık sorulan sorular, bir hata yaşadıysanız ticket oluşturabilirsiniz. Veya Contact Us'ta da mail atabileceğiniz bir adres var. Upgrade Plan sayfamız var. Burada da uygulamaya ilk girdiğiniz zaman 100 kredi veriyor. Sistem size ücretsiz olarak, herhangi bir kart bilgisi de gerektirmiyor. Deneyip test edebilirsiniz. Yani 100 kredi herhalde biraz uygulamanın içerisinde gezinmeniz, bir iki ürün mockuplamanız için yeterli olacaktır. Upgrade plan kısmında da Basic Plan'da 1000 kredi veriyor. Böyle seçenekler var. Aralarındaki tek fark zaten verdiği kredi miktarı. 1000 kredilik bir paketle aşağı yukarı 30 tane ürün listingi yaparsınız diye tahmin ediyorum. Böyle bir uygulama yaptım. Bu uygulamayı neden yaptım? Peki biraz da onu konuşalım. Sonra videoyu kapatayım. Ya uygulamayı yapma sebebim zaten ben bu uygulamanın otomasyonlarla bir benzeri nasıl yapacağınızı önceki videolarda anlattım. Hani tek tıkla binlerce ürün üretin diye videolarım var zaten. Onlarda arka planını gösterdim. Fakat tabii ki benim orada atladığım şey, bu biraz teknik bir konu ve herkes bunu öğrenmek de istemiyor. Herkes bunu öğrenmeye yatkınlığı da olmuyor. Çok fazla mail de geldi. Benzer bir otomasyon kurabilir misin diye. Benim de öyle bir vaktim yok şu anda. Hani bir başkasına bu otomasyonları onun bilgisayarına kurayım gibi bir vaktim de yok maalesef. Bunu detaylı bir şekilde öğrenmek isteyenler için zaten bir Skool topluluğu oluşturdum. Linkini de açıklamaya yazarım. Orada 4-5 saatlik sanırım bir videolu eğitim ile zaten aslında bu uygulamanın yaptığını, arka planını, otomasyon kısmını anlatıyorum tek tek. Hani öğrenmek isteyenler için, öğrenip kendi mağazasına uygulamak isteyen veya işte başka bir firmaya hizmet olarak bu otomasyonu kurmak isteyenler için zaten otomasyon topluluğunda bunu detaylı bir şekilde teknik teknik de anlattığım bir video serisi de yaptım. Fakat bunu herkes de öğrenmek istemiyor. Zamanları da yok çoğu kişinin. O yüzden bu yazılımı inşa ettim. Şimdi otomasyon tarafına girmek istemiyorsunuz ama böyle bir şey de kullanmak istiyorsanız buyurun.
App'imiz budur. Bu ilk versiyonu. Şu anda sadece Canvas tablolar için optimize ettim. Uygulamanın şablonunu yazdım. Bu şablonu da yapay zeka ile yaptım. Yani bu uygulamayı tamamen yapay zeka ile sıfır kodlamayla yaptım. Bununla alakalı ayrı bir video gelecek zaten. Uygulamayı nasıl inşa ettiğimi gösteren. O yüzden Etsy'de hızlı bir şekilde birkaç saat oturacaksınız. Canvas tablonuzu çıkartacaksınız. Mağazanızı açtınız. Yani 5-10 saate bir mağaza kurabileceğiniz bir sistem oldu. Uygulamanın ilk hali MVP diye geçer bunlar. Yani Minimum Viable Product diye geçer. Yani çalışan en küçük sistemini yaptım ve paylaştım. Burada benim ihtiyacım olan sizden feedbackler, yani yorumlar. Bir girip kurcalarsanız yorumlarda da hani şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur, İşte uygulama çöp veya uygulama iyi gibi yorumlar yaparsanız ben de sizin yorumlarınıza göre uygulamayı geliştireceğim. Farklı ürünler ekleyeceğim. Birkaç farklı böyle çok satan, çok fazla talep edilen ürün grupları gelecek. App'in dilini İngilizce yaptım çünkü marketing tarafını globale yapacağım. Öyle planlıyorum. Yine bunlarla alakalı da ayrı bir video gelecek. Yani bu uygulamayı hem nasıl inşa ettiğimi hem nasıl pazarlayacağımı tek tek bir doküment gibi videolar olsun istiyorum yani bir yerlerde. Böyle kabaca bu videoda anlatacaklarım bunlardı. Bir girerseniz, bakarsanız, ihtiyacınız varsa kullanırsanız, bana da yorumlarınızı yaparsanız, ister mailden atarsanız mailim açıklamada var. İsterseniz bu videoya yorum olarak yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar, iyi satışlar diyerek videoyu da sonlandırayım. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız da sevinirim. Güzel olur. Yani ilginizi çeken bir konuysa abone olabilirsiniz. E-ticaret, yapay zeka, yapay zeka ile otomasyonlar, app'ler inşa etmek. Bunlar böyle ilginizi çeken konularsa dijital işler abone olabilirsiniz diyeyim. Görüşmek üzere.